Herkese merhaba arkadaşlar. Şu an gördüğünüz şu damlayı ve şurada aslında gözükmeyen bonus slide'ı göstereceğim. Bu normal bildiğiniz yağmur suyu, gene çimen suyu ama azıcık döktüm. Çok küçücük. Baksana, yuvarlak bölüme göre bayağı küçük. Koyuyorum. Ve arkadaşlar lütfen bir duyuru, bir şey söylemek istiyorum. Videoya geçmeden önce abone olup like atabilir misiniz? İyi seyirler. Şimdi arkadaşlar tekrardan göstereceğim ilk halini. Aa, al bakalım. Yağmur şu gölgeler. Ama önce şu yok, dış iskelet bu. Heh, aradığımız bölge ve dırırırın. Baksanıza bir sürü var. Bıngıl bıngıl yürüyorlar. Ve bunları görmek. Şimdi arkadaşlar ben şu an bunları inceliyorum ya arkadaşlar. Şu an bunları bu şekilde görüyorsunuz. Zar zor. Bazı zamanlar netleyebiliyorum. Ama arkadaşlar bunlar aslında gözden görüldüğünde daha net ve daha güzel gözüküyorlar. Markasına göre mükemmel iyi. Jivin markası. Ve J M dört yüz elli iki M. Baksanıza bu nasıl gösteriyor bunları. Hem de bunlar bir sürüler. Bir değil, iki değil, üç değil. Şimdi de diğer slaytımıza geçelim. Bonus slide. Yağmur suyu bu sefer tam olarak slaytı doldurmuş hali. üç, iki, bir, bum. Açalım. Arkadaş, uuu arkadaşlar kanal, kanala abone olun, like atın, yorum yazın. Açıyorum. Hemen şuradan bir bakalım, yani diğer taraflar iyi gözükmüyor. Baksanıza. Hem de büyükler bunlar. Orta boyuttalar. Çok büyükler. Baksanıza. Hem de bu kadar küçük bakteriler bu kadar güzel, gözük, güzel gözüküyorlar.
Bakın arkadaşlar şurada yok ya. Orada bakteri gibi hareket eden daha büyük bir şey vardı sanki. Yanlış görmüşümdür. Baksanız arkadaşlar bir değil, iki değil, üç değil. Kimisi net de değil arkadaşlar. Yukarı aşağı bu şekilde gözüküyorlar. Hem de bunlar bir damla içerisinde. Küçücük bir damla içerisinde. Buna düşünürsek arkadaşlar vücudumuzda bun, bundan katlarca fazla bakteri var. Bir damla yağmur suyunu çimenle beklettikten sonra birkaç hafta sonra bu hale geliyorsa bu demek oluyor ki aslında bakteriler bir damla içerisindeki bakteri işte bu kadar çok olabiliyor. Ve bunları netlemek gerçekten çok zor. Ha bakın şurada bir tane de küçük var. Diğerlerine bakarsanız ondan kat kat büyük, bak şurada. Kaçıyor. Neyse. Neyse arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Allah'a emanet olun.